Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Oldukça güzel, yapımı da kolay bir modeli sizlere bugün anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpimde kartopu koton bir ip. Şöyle sarının bir tonu, oldukça güzel bir ip. Şimdi modelime gelince arkadaşlar, ben ilmeklerimi attım. Modelimizin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Şişime ben 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ilmek attım. Bir diş haroşa ördüm. Ön yüzden modeli kurmaya hazır hale getirdim. Şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız modelimizi örmeye başlayalım. Ön yüzden birinci sırayla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek düz ördüm. Şimdi sıradaki 2 ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirerek şöyle ikisini birlikte alıp örüyorum. Şimdi ilmeğimde sol şişimdeki 2 ilmeğimin öndekini şöyle bir kez daha örüp arkadakini şişimden bırakıyorum. Yine 2 ilmekten 2 ilmek çıkarmış olduk. 2 ilmek düz örüyorum. Sıradaki 2 ilmeğimi yönlerini sola doğru şöyle çevirerek ikisini birlikte şöyle örüyorum. İkinciyi şöyle sol şişimde tutarak öndekini örüyorum tekrar düz. Arkadaki sol şişimdeki ilmeği bırakıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğin yönlerini sola doğru çeviriyorum. Bu sizin ilmek atışınıza göre arkadaşlar, parmağınıza sararak örüyorsanız sola çevirmeye gerek kalmayacaktır. Çünkü ilmeklerinizin yönü o tarafta olacaktır. Ben böyle ördüğüm için benim ilmeklerimin yönü farklı geldiği için çeviriyorum ilmeklerimi. 2 ilmeğimi birlikte ördüm, düz ördüm. Öndeki ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Arkadakini şişimden bıraktım. 2 ilmek, sıradaki 2 ilmeğimi düz ördüm ve sıradaki 2 düz ilmeğimi şöyle yönlerini çeviriyorum. İkisini birlikte sola doğru örüyorum. Şimdi sol şişimdeki iki ilmeğin öndekini tekrar düz örüyorum. Arkadakini şişimden bırakıyorum ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzden birinci sırayı tamamladım. Şimdi arka yüzde ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bakın burada ikili ilmeğim var. Bir ön sırada iki ilmeği birlikte sola doğru örmüştük. Bu iki ilmeği şimdi önce bir artırma yapıyorum. İpimi doladım şişime, artırmamı yaptım. Bu iki ilmeğimi birlikte şöyle ters örüp kesiyorum.
Kenar ilmeğinden sonra artırmamı yaptım. 2 ilmeği ters ördüm, kestim. Sıradaki 2 ilmeğimi ters örüyorum. Yine burada ön sırada yaptığımız iki ilmeği birlikte sola doğru keserek yaptığımız bu iki ilmeği birlikte öreceğim. Önce bir artırma yapıyorum. Bu iki ilmeği birlikte örüp kesiyorum. Sıradaki iki ters ilmeğimi yine ters örüyorum. Önce bir artırma yaptım ve yine bu ikili ilmeğimi ön sırada işlem yaptığım bu ikili ilmeğimi birlikte örüp kesiyorum. Sıradaki iki ters ilmeğimi ters örüyorum. Artırmamı yaptım. Yine ön yüzde iki ilmeği birlikte aldığım bu iki ilmeği birlikte ters örüyorum. Ve sıradaki iki ters ilmeğimi yine ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüp ikinci sırayı arka yüzden tamamladım. Şimdi örgümüzün ön yüzünde üçüncü sıradayız arkadaşlar. Yine aynı işlemi yapacağım birinci sıradaki ama ilmeklerin yerlerini kaydıracağım. Şöyle birlikte yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. Birinci sırada hemen ilk iki ilmeği düz örüp sonra 3 4. ilmekte sola doğru bir kesim yaparak ilmeklerimizi örmüştük. Şimdi ilmeklerin yerlerini kaydıracağımız için hemen ilk iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çeviriyorum. Şöyle birlikte örüyorum. Birinci ilmeği şöyle tekrar düz örüyorum ve ikinci ilmeği şişimden bıraktım. İki ilmek düz örüyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimi şöyle şişimi alıp yönlerini sola doğru çeviriyorum. Birlikte ördüm. Birinci ilmeği tekrar bir kez daha düz örüp arkadaki ilmeği şişimden bıraktım. İki ilmek düz örüyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimin yönlerini şöyle çeviriyorum. Sola doğru kesiyorum, ördüm. Şöyle ilk ilmeği tekrar ördüm düz, diğerini şişimden bıraktım. 2 ilmek düz. Yine sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip ördüm. İlk ilmeğimi yine düz ördüm. İkinci ilmeği şişimden bıraktım. 2 ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Dördüncü sıra arka yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi iki ilmek ters ilmeklerimi örüyorum. Burada ikili ilmeğim var. Bir önceki sırada birlikte ördüğüm. Öncesinde bir artırma yaptım. Bu iki ilmeği birlikte ters örüyorum. Tek ilmeğe düşürdüm. Sırada iki ters ilmeğim var. İki ters ilmeğimi ördüm. Bir artırma yaptım ve bu ikili ilmeğimi birlikte örüp kesiyorum.
2 ilmek ters, İpimi doladım, artırmamı yaptım. Bir önceki sırada birlikte ördüğüm bu ikili ilmeğimin ikisini birlikte ters ördüm, kestim, tek ilmeğe düşürdüm. 2 ilmek ters örüyorum ve artırmamı yaptım. Yine bir önceki sıradaki ikili ilmeğim, bunların ikisini birlikte ters örüp kesiyorum, tek ilmeğe düşürdüm ve kenar ilmeğimi de örüp dördüncü sırayı tamamladım. Ayrıca bu bizim son sıramızda arkadaşlar. Modelimizi bir kez kurmuş olduk böylece. Ama şimdi model çok anlaşılmıyor. Bir kez daha birlikte kuralım. Daha belirgin olacaktır. Şimdi tekrar birinci sıra itibariyle yaptığımız işlemlerin aynılarını tekrarlayarak modelimizi bir kez daha kuralım. Daha anlaşılır olsun. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek düz ördüm. Sıradaki iki düz ilmeğimi birlikte alıp şöyle yönlerini sola doğru çevirerek örüyorum. Sonra ilk ilmeğimi, birinci ilmeğimi tekrar düz örüyorum. Arkadaki ilmeğimi şişten bıraktım. 2 ilmek düz örüyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimi yönlerini sola doğru çevirerek örüyorum ve birinci ilmeğimi tekrar düz ördüm ve arkadaki ilmeği şişimden çıkardım. 2 ilmek düz. Sıradaki iki ilmeğimi sola doğru çevirerek birlikte ördüm. İlk ilmeği şöyle tekrar örüyorum. Arkadakini şişimden bıraktım. 2 ilmek düz ve sıradaki iki ilmeğimi yine aynı şekilde örüyorum. Birlikte sola doğru çevirdim. Bu şekilde kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden birinci sırayı tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ikili ilmeğimi önce bir artırma yapıyorum tabi. İkili ilmeğimi birlikte ters örüp kesiyorum. Ve iki ilmek ters örüyorum. Artırmamı yaptım. Sıradaki bir önceki sıradaki bu ikili ilmeğimi ikisini birlikte örerek tek ilmeğe düşürdüm. 2 ilmek ters ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Yine bu ikili ilmeğimi birlikte örüp kesiyorum. 2 ilmek ters ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeği, ikili ilmeğimi tek örüyorum. Bir ilmeğe düşürdüm ve 2 ilmek ters örüp kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden ikinci sırayı tamamladım.
Ön yüzde 3. sıradayız. Yine ilmeklerimizin yerlerini değiştireceğiz arkadaşlar. Modeli kaydıracağız. O yüzden şimdi ilk iki ilmeğimi hemen bir önceki birinci sırada iki düz ördükten sonra iki ilmeği birlikte örmüştük. Şimdi yerlerini modelin kaydırdığımız için ilmeklerin yerlerini de kaydırıyoruz. O yüzden hemen ilk iki ilmeğimizi sola doğru çevirerek birlikte örüyoruz. İlk ilmeği tekrar düz örüyorum. Arkadaki ikinci ilmeği şişimden bıraktım. Yine iki ilmekten iki ilmek çıkardık. İki ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirdim. Birlikte ördüm. İlk birinci ilmeği tekrar düz örüyorum. İki ilmekten iki ilmek çıkarmış olduk. Arkadaki ilmeği bırakıyorum. Şişimden çıkarıyorum. İki ilmek düz. Yine aynı şekilde ilmeklerimi sola çeviriyorum. Şöyle birinci ilmeği örüyorum. Diğerini şişimden bırakıyorum. İki ilmek düz. Ve iki ilmeği birlikte örüyorum. Diğer ilmeği şişimden bıraktım. 2 ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden 3. sırayı tamamladım. Arka yüzde ve 4. sıradayız. Aynı zamanda son sıramız bu. 2 ilmek ters örüyorum. Şu ikili ilmeğimin öncesinde bir artırma yapıyorum. Bu iki ilmeği birlikte örüp kesiyorum. Sıradaki iki ters ilmeğimi yine ters ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Yine bu ikili ilmeğimi ters örüyorum. Birlikte tek ilmeğe düşürdüm. 2 ilmek ters, bir artırma yaptım. İkili ilmeğimin ikisini birlikte örüp kestim. Tek ilmeğe düşürdüm. 2 ilmek ters ve bir artırma yaptım. Sıradaki bu ikili ilmeğimi ikisini birlikte örüp tek ilmeğe düşürdüm. Kenar ilmeğimi de örüp son sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Modelimizi iki kez kurmuş olduk böylece arkadaşlar. Yukarıya doğru ilerledikçe daha da belirgin olan bir model. Takıldığınız bir yer olursa videonun başına dönerek tekrar bakabilirsiniz. Ben şöyle kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı da göstermek istiyorum size. Burada daha da belirgin anlaşılacaktır arkadaşlar. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Oldukça şık, güzel bir model. Yapımı da kolay. Modelin arka yüzden görünümü bu şekilde. Böyle. Ön yüzden de görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle